Dünya bu vahşete kör ve sağır kaldı. Suudi Arabistan sınır polisinin ölümden kaçan Etiyopyalı kadın ve çocukların üstüne ağır makineli tüfeklerle ateş edip yüzlerce sivili katlettiği ortaya çıktı. Ancak uydu görüntüleri tespit edilen cinayetlere karşı bilgilendirilen Amerika Birleşik Devletleri yetkililerin bir yıldır sessiz kaldığı ortaya çıktı. Kadınların, çocukların üstüne bomba yağdı. Ölüm vadisinde toplu mezarlar çıktı. Yemen ve Etiyopya hükümetlerinden de çıt yok. Suudi Arabistan Müslüman ülke değil mi efendim? Müslüman ülke. Yani nasıl katlediyor insanları bak. Öldüren insanlar Müslüman, Hristiyan ve farklısı olması gerek yok. Mantalite aynı. Bizim ülkemize gelmesinler. Bizim işte demografik yapımızı bozmasınlar, öldürelim. üç yüz beş yüz kişi öldürüyorlar. Ya biz yedi sekiz milyon mülteci geldi. Biz yapıyor muyuz? Bir an evvel güvenle gitsinler diye çaba sarf ediyoruz. Doğrusunu yapıyoruz yani. Biz yapıyoruz derken doğrusunu yapıyoruz. Kınıyorum Suudi Arabistan'ı. İnsanları resmen katletmişler. Yazıktır, günahtır. Etiyopyalı kadın, çocuk ne varsa vadiden geçerken bombaları patlatmışlar ve artı insanların hepsini yok etmişler. Suudi Arabistan yapıyor bunu. Kimseden çıt yok. Ne Amerika'dan çıt var, ne Sudan'dan, ne de Yemen'den veya Etiyopya'dan ses yok, çıt yok.